Merhabalar sevgili arkadaşlar. Depremzede arkadaşlarımız farklı illerde sınava girecekler. Bununla ilgili Ö S Y M tarafından bir duyuru yayınlandı. Ben de sizlere sınav giriş belgesi nasıl çıkartılır videosunda söylemiştim. Devletimiz mağdur etmez. E, kaymakamlıklara veya valiliklere başvurduğunuzda sizlere ulaşım desteği, barınma desteği sağlanacaktır diye. E, Ö S Y M bununla ilgili duyuru paylaştı. Resmi olarak bir on iki Haziran tarihleri arasında nüfus cüzdanınız, Y K S sınav giriş belgeniz ve ikametgah belgeniz ile valilik veya kaymakamlıklara ilçedeyseniz e, gidiyorsunuz. Ben şurada sınava gireceğim, bununla ilgili ulaşım ve barınma desteği istiyorum diyorsunuz ve yanınıza bir refakatçi de alabiliyorsunuz. Bu akrabanız olabilir, herhangi bir yakınınız, arkadaşınız da olabilir. E, öncelikle K Y K yurtları yoksa e, misafirhanelerde sizi ağırlayacaklar. Tabii ki uzak yerlere çıkanlar önceden gidip e, işi sağlama almalı. Yani atıyorum Perşembe gününden gidebilirsiniz mesela. E, sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Bundan sonraki süreçte de sizleri ilgilendiren bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Hoşça kalın.